Vardır tahminlerin diye düşünüyorum. Aslında zaten öncesinde konuştuk. Çok fazla eleştirdiler, çok fazla beğenmediklerini dile getirdiler. Ama illaki böyle hani şu yüksek puan vermiştir, bu, yük, bu düşük vermiştir. Vardır böyle bir tahminin.
Yani gelinler bence genel olarak kafası da kurup beğenmemeye gelmişler diye düşünüyorum. Yani eleştirmek için eleştirdiklerini düşünüyorum. Puanlarını görmedim. Gördükten sonra konuşayım üstünde. En yüksek beklediğim Melike'den bekliyorum. En düşük Ebrar'dan bekliyorum. Ebrar'ın bugün çenesi hiç susmadı.
Beklemen de güzel bir şey bu arada.
Yani dünkü performansı...
En azından beklentimin karşılığını vereyim dedi.
Öyle mi?
Verdiyse de öyle gibi konuştu.
<laughs> Dünkü performansından sonra bilmiyorum bilinçli mi yaptı ama çok fazla eleştiride bulunduğunu düşünüyorum. Beğendiği şeyi de beğenmedim dediğini düşünüyorum. Bu şekilde.
İlk kimin puanını görelim Gamzeciğim?
İlk Melek'ten başlayalım.
Tamam Melek, ne kadar da güler yüzlüsün. <laughs> Senin puanını görelim.
Benim sana puanım iki.
Neden peki iki?
Karşılamanı çok beğenmedim. Biraz basit buldum. Mutfağını da aynı şekilde beğenmedim. Onu da yorumlarımda söyledim. Beğendiğim tek şey evinde halın ve sunumların. Onun dışında bir şey beğenmedim.
Yani gerçekten hiçbir şey görmediniz. O kadar emek verdim her şeye. Uğraşıyorum saatlerdir sizin için.
İşte dediğim gibi
Yani süslemeler yaptım. Saatlerce uğraşıldı onlara.
sunumdaki emeğini çok beğendim. Oturma odandaki halıyı çok beğendim.
Ya sadece halı mı beğendim bu odada gerçekten?
Onun dışında evet çok karmaşık.
Çeyize puan vermedin o zaman.
Hayır, çok karmaşık buldum Gamzeciğim.
Ama çeyizimi beğendiğimi söylemiştim, beğendiğini.
İşte yeterli değildi. Beğendim. Her parça çok güzeldi.
Ama puan verebilirdin oradan da.
Her parça çok güzeldi ama yeterli değildi. Ee, evinde çok karmaşık buldum. Beğendiğim şeyleri de söyledim. Teşekkür ederim.
Çok saçma buluyorum puanlamaya almaması.
Bir de biraz, birazcık güler yüz beklerdim.
Ben gayet güler yüzlüyüm. Ee, yani o tepkilere...
Yani çok suratın o kadar suratın o kadar asık ki hatta böyle ara ara ben gülümse falan diye böyle sana şey yapıyorum. Hani aşırı aşırı asık suratlısın ve çok rahatsız oldum.
Ben hiç asık surat görmedim. Siz denk geldiniz mi asık suratına?
Hayır.
Biraz gününde olduğu için hafif e,
Ya sürekli ben gülmeye çalıştım.
Ya stresli de olabilirsin.
yorgun olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu biraz yüzüne yansıyor.
Yani uykumuz yok düşünün. O da yüzüme yansımış
İşte
Ee, şöyle bence Gamze dün bana e, somurtkan olduğumu söylemişti.
olabilir. Uğraşıyorum çünkü sizler için saatlerdir.
Yani kötü yorumlardan sonra insanın biraz morali düşebiliyormuş Gamze, evet.
Evet, seni anladım bu noktada. Hak veriyorum.
beş karış ama sen bu kadar beş karış suratlı değildin. Yine ara ara tebessüm yapıyordun.
Beş karış mı?
Evet Ga- Gamze direkt böyle hani beş karış suratlı sanki hani her an ama beğendiğim şeyler de modunu yük tam beğendiğimiz şeyler de modunu yükseltmedi.
Ya istemsiz ama bu modum düştü. Hiçbir şeyi beğenmediniz. Normal değil mi? Ben saatlerdir uğraşıyorum. Sabaha kadar uğraşıyorum. E beğendiğim bir tek halı şu kocaman salonda, normal değil mi?
Güzel yorumlar. Tamam işte mesela güzel güzel yorumlar yaparken de suratın gülmüyordu. Onda bile böyle hani ağlayacak gibiydin.
E mesela saatten sen kendinde olduğunda da söylemiştin.
E tamam ben söyledim zaten.
E onlara niye puan vermedin? Avizeye niye puan vermedin?
E, beğenmedim, duruşunu beğenmedim.
E beğendiğini söyledin.
Sadece objen saat, yani saatin neyine puan verebilirim?
E, e Burada bir aksesuar ama hani buradaki aksesuarımı değen, değerlendirip onu değerlendirmemek de ayrı absürtlük.
Onun yanına güzel işte ben onu değerlendirmedim ki, onu ben görmezden geldim. Onu puanlamaya bile sokmadım.
Ya ben bu puanı hak ettiğimi asla düşünmüyorum.
Hani bir iki objen olsaydı değerlendirmeye alırdım. Herkesin evinde olan saat benim evimde de var diye söyledim yani.
İyi, ben de senin saatini dikkate almam, ben de var, puan vermiyorum derim.
E tamam, sen bilirsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay vallahi gerginlikler başladı. Kimle devam edelim?
Gözde'yle devam etmek istiyorum Buse Hanım.
Gözdeciğim senin puanını görelim.
Benim sana puanım.
Neden iki? Yani çok senden diğerlerine nazaran daha az eleştiri almışım ve daha yüksek bekliyordum.
Ee, beğendiğim şeyleri söyleyeyim istersen. Çeyizini beğendim. Zaten söylemiştim. Bence de bu kadar olması gerekiyor. Fon perdelerini beğendim. Mutfağında da dolaplarını beğendim. Beyaz eşyalarıyla uyuyordu. Bu kadar benim beğendiğim ürünler.
Sunum masasını beğenmedin mi?
Beğenmedim. Çeşidi az buldum.
Yani sunum e, çeşit konusunda dile getirmiştim. Tekrar dile getireyim. Ağır yemeklerim vardı bence. Zahmet isteyen. Ben oraya e, bir çeşit yapacağıma bir buçuk saatte üç çeşit, dört çeşit de sığdırabilirdim. Ama ben dedim ki yöresel şeyler olsun, farklı şeyler olsun, daha fazla zamanımı alsın. Ya bu puanı hak ettiğimi asla düşünmüyorum. Gerçekten emek verdim çünkü. Yani başka bir şey demek istemiyorum.
Emeğinin karşılığını vermediler mi?
Asla aldığımı düşünmüyorum.
Gözde'den de iki puan aldın. Kimle devam edelim? Ebrar mı, Melike mi?
Melike'nin açmasını istiyorum.
Benim sana puanım iki.
En yüksek puanı Melike'den bekliyordun.
Evet, bekliyordum.
Ee, bir puan tabii ki de e, sofrasına verdim. Çünkü benim için sofra çok önemli. Büyük bir emek var ve ben bunu göz ardı edemem. Ama yediğim tatlarda evet biraz tatsız, biraz tuzlu olduğunu dile getirdim. E, bir de yarım olarak yarım puanımı burada beğendiğim ve bende olan aksesuarlara, bir de yine emek olduğu için Kalan puanı da çeyizine verdim.
Ona göre.
Ya bana o kadar yükleniyordu ki herkesten iki alınca şu an diğer arkadaşlara tepkisi daha bir az oldu. Az önce bana yüklendiğin gibi kimseye yüklenmiyorsun.
Yo, e, cevap vermek istemiyorum.
Hayır.
Çünkü asla hak ettiğimi düşünmüyorum.
Aynen, çünkü verecek cevabın yok.
Yo, hak ettiğimi düşünmüyorum. Daha fazla üstüne konuşmak istemiyorum.
Tamam, az önce bana yüklendiğin gibi kimseye yüklenmiyorsun ama.
İlk seni açtım çünkü. Ve söyleyeceklerimi söyledim.
İşte diğerlerine de aynı.
Aynı şeyleri söylüyor arkadaşlarım da.
İlk açılışta bana yüklendin ya, diğerlerine daha tecrübeli olman gerekiyordu.
Aynı şeyleri söylüyorlar ama.
Ay Ebrar'ın puanını çok merak ediyorum şu anda.
Biz de çok merak ediyoruz.
Ya ondan da bir ya da iki çıkar.
Yani Ebrar dengeleri değiştirecek mi yoksa ne bileyim düşük mü gör?
Her an her şey olabilir.
Evet.
Zaten her an her şey olabilir. Dün hiç konuşmadın, bugün de maşallah çok konuştun.
Konuştuğu günde yüksek verebilir. Öyle ters tepki
Hiç
Hiç sanmıyorum.
yaratabilir.
bilmiyoruz şu an. Senden de hemen puanını açmanı rica edelim.
Benim sana puanım iki.
Dört tane iki.
Yani iki çok eleştiri yaptı Ebrar. En azından Ebrar'dan beklerdim. Öyle söyleyeyim. Ya hak ettiği bir puan değil.
Sanki Ebrar'dan bir bekliyordun da iki vermiş, sana iyi geldi gibi konuştun.
Evet, e, iyi geldi gibi değildi. Hak ettiğim bir puan olduğunu asla düşünmüyorum. Hiçbirini asla düşünmüyorum. Ama Ebrar'dan beklediğim bir puandı.
Bir de verebilirdim ama adaletsizlik yapmak istemedim. Yine sonuçta emek vermiştin. Aynı zamanda mutfağında sadece avizesini beğendim.
Neye verdin iki puanı?
Oturma odasında zaten çok bohem, İskandinav benim tarzım değil.
Ya
Avizesine yorum yaptım.
mutfağımda sadece, mutfağa geçelim de e, sadece avizesini dedin. Yani dolaplar, uyum, renk, beyaz eşya bunlar.
Söylemedim. Ya beğendiğimi söylemedim.
E, tamam bunlar normal şey değil mi ama uyum var. Yani bunlardan puan verebilirsin.
Beğenmek zorunda değilim ama.
Ama güzelse güzel demen gerekiyor veya puanla yansıtman gerekiyor.
Ama herkesin zevki farklı. Ben beğendiysen beğendim derdim.
O zaman sana tek bir çizgide olmasa.
İzin verirsen izin verirsen konuşabilir miyim?
Buyur dinliyorum.
Oturma odanda sadece e, avizeni beğendiğimi söyledim. O da benim tarzıma uyuyor. E, zaten bohem, İskandinav çok benim tarzım değil. E, makyaj masan yok. Ayağını sokabileceğin bir yer yok.
Makyaj masam var canım, gözün görmedi mi?
E, nereye, nasıl ayaklarını sokuyorsun içeriye o zaman?
Ayaklarımı sokmak istemiyorum.
Ayaklarını açık mı yapıyorsun?
Belki ben böyle oturmayı seviyorum.
O senin kararın. Benim puanım bu. Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim.
sekiz puan aldın gelinlerden toplamda Gamzeciğim. Ben de şimdi senin için puanımı kullanacağım. Bugün Gamze'nin misafiriydik. Karşılamasında bizi böyle yılbaşı konseptleri, kırmızı halılar, süslemeler, balonlar, böyle değişik bir karşılama yaptı. Aslında yılbaşı haftası olduğu için böyle yeni yıl ruhunu bize yaşatmak istemiş. Hepimize balonların içinden böyle değişik notlar çıktı. E, gelinlerim beğenmediler karşılamayı bu arada. Ya da bilmiyorum strateji mi yapıyorlar acaba bu hafta böyle bir hiçbir şeyi beğenmeyelim gibi mi, öyle hissediyorum. Çünkü evde de genel olarak hiçbir şeyi beğenmediler. Çünkü çeyiz bence yeterli bir çeyizdi. Puan vermemişler.
Sunum masası güzel bir masaydı, çeşitlilik fazlaydı. İki kişi puan vermiş. Yani böyle bilmiyorum ya kendilerinde çok farklı şeyler göreceğiz ya da bu hafta böyle e, iki bin yirmi beşin de tabii ki son haftası olduğu için e, onun da ayrı bir heyecanı var hepimizde. Ya çok iddialılar diye düşünüyorum bu yüzden ya da e, puan vermemek için nereden kısabiliriz diye odaklanıp gelmişler diye düşünüyorum. sekiz puan aldı Gamze gelinlerimden. Ben de şimdi kendisi için puanımı kullanacağım. Gamzeciğim her şey için teşekkür ederiz. Ellerine emeğine sağlık. Her şey çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, yarın iki bin yirmi beşin son yayın günü bizim için. Yani gerçekten e, ben çok heyecanlıyım. Benim için de özel bir anlamı var tabii ki. Ben de sonuçta iki bin yirmi beşte dahil oldum gelin evine. Umarım uzun yıllar hep beraber oluruz. Ve yarın Melike sendeyiz.
İnşallah.
Bendesiniz, evet.
Hazırlıklar tamam mıdır?
Tamamdır. İki gündür yaşanan bu negatif enerjiyi tamamen atacağımızı düşünüyorum. Size öyle güzel yerde karşılayacağım ve o kadar eğlenceli olacak ki bu bütün negatifi...
Aa. Ay dur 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 sürpriz, tamam, çok fazla detay verme.
Tamam.
Merak edelim biraz.
Çok güzel enerji alacağımızı düşünüyorum.
Ay dur bakalım, heyecanlandık biz de. Ee, senin evin nerede? Buraya gene yakın, Düzce'de merkezde mi?
Merkez ama bir tık dışına çıkıyoruz. Yani merkeze geçiyor ama Turaplar Köyü diye geçiyoruz ve Turaplar Köyü'nde ağırlayacağım.
Ay hadi bakalım, biz de heyecanlıyız yarın için. Yarın aynı saatte Show T V'de iki bin yirmi beşin son yarışma gününde aynı saatte karşınızda olacağız. Sürprizler de varmış. Bence siz de kaçırmayın. Kocaman öpüyorum. Sevgiler.